Üçüncü bölüm kas doku. Vücudun şeklinin korunmasında ve desteklenmesinde görev yapıyor arkadaşlar kas doku. Kimyasal enerjiyi mekanik enerjiye dönüştürüyor. Hücreler arasında madde bulunmuyor kas dokuda. Kas hücrelerinin hücre zarına sarkolemma, sitoplazmasına sarkoplazma, mitokondrisine sarkozom, endoplazmik retikulumuna ise sarkoplazmik retikulum diyoruz arkadaşlar. Yani kasın kendisine özgü endoplazmik retikulumu, mitokondrisi, sitoplazması ve hücre zarı bulunuyor diyoruz ve bunların adlandırması da bu şekilde diye değerlendiriyoruz. Sitoplazmasında miyofibriller var ki miyofibriller arkadaşlar kasılmayı sağlayan kısımlar. Yani aktin ve miyozin proteinlerinden oluşurlar. Zaten bir aktin miyozine doğru hareket ediyorsa kasılma gerçekleşiyor demektir. Birazdan onlara değineceğiz. Çizgili kaslarda oksijen depolayan pigmentine ise miyoglobin diyoruz. Arkadaşlar bu tanımlar önemli, unutmayın bunları. Miyoglobin de önemli bir yapı. Kanda oksijen taşıyan hemoglobin gibi bir durumu var. Bu da kaslarda oksijen depoluyor arkadaşlar. Miyoglobin dediğimiz yapılar. Kas doku çeşitleri 3 tane arkadaşlar. Çizgili kaslar, kalp kasları ve düz kaslar. Çizgili kaslar silindirik lifli uzun hücrelerden oluşur arkadaşlar. Bunlarda dallanma söz konusu değil. Dallanma kalp kaslarında olur arkadaşlar. Dallanma kelimesini görüyorsanız kalp kasına ait olduğunu unutmayın. Çünkü kalp kasları da silindirik liflerden oluşuyor ama dallanmış uzun hücrelerden oluşuyor. Bunlar ise arkadaşlar silindirik lifli uzun hücrelerden direkt oluşuyor diyebiliriz. Onun dışında aktin ve miyozin düzenli bir şekilde yerleşir. Çizgili kaslarda bantlaşma tabii ki görülür. Ki istemli hareket ettirdiğimiz kaslardan bahsediyoruz. Çok çekirdeklidir ve çekirdekleri dağınık bir şekilde yerleşmiştir arkadaşlar. Devam edecek olursak, daha demin söylediğim gibi istemli hareketi sağlıyor demiştik. İstemli çalışıyor. Onu da nasıl sağlıyor? Somatik sinirlerin denetimiyle birlikte çalışıyor arkadaşlar. En hızlı kasılan ve yorulan bir kastan bahsediyoruz çizgili kas için. İskelete bağlı kaslarda bulunur diye söylüyoruz arkadaşlar. Düz kas nedir, ne değildir, nerede bulunur ondan bahsedelim. Arkadaşlar bu da mekik şeklinde oluşan hücrelerden ki beyaz hücrelerden oluşuyor arkadaşlar. Aktin ve miyozin bunlar da dağınık yerleşir. Bantlaşma görülmez. Tek çekirdekli ve çekirdek ortadadır arkadaşlar. Mekik şeklinde olduğu için. İstemsiz çalışırlar ki otonom sinirlerin denetimiyle çalışırlar. En yavaş kasılan kastır ve yorulmazlar arkadaşlar. İç organlarda bulunur. İşte mide, böbrek, karaciğer vesaire vesaire. Buralarda düz kaslar bulunuyor diyoruz arkadaşlar. Kalp kası için silindirik yapı yan dallara ayrılan liflerden oluşuyor ki arkadaşlar daha demin söylemiştik. Çizgili kas da silindirik bir yapıdı ama uzun hücrelerden oluşmuştu. Bunlar ise yan dallara ayrılan liflerden oluşurlar arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebiliriz şekilsel olarak. Birazdan şekillerini göstereceğim zaten. Aktin ve miyozin bunlarda da düzenli dizilmiştir. Bantlaşma bunlar da görülür. Bir veya iki çekirdekli olabilirler ama çekirdekleri kesinlikle ortadadır arkadaşlar. İstemsiz çalışırlar. Yani otonom sinir sistemi denetiminde çalışırlar arkadaşlar. Hızlı kasılırlar, yani ritmik çalıştıklarını gösteriyor bu durum ve yorulmazlar arkadaşlar. Yorulan tek kas çizgili kaslar olarak adlandırıyoruz. Yani iskelet kasları diğer adı. Kalpte bulunan bir kastan bahsediyoruz. Şimdi şekilden bahsedecek olursak arkadaşlar, şekil üzerinden gösterecek olursak. Şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi şu iskelet kasları, bunlar kalp kası ki dallanmış şekilde olduğunu söylemiştik kalp kaslarının. Bunlar ise uzun liflerden oluşuyor. Bunlar dallanmış liflerden. Bunlar zaten mekik şeklinde arkadaşlar. Düz kastan bahsediyoruz. Mekik şeklinde ve çekirdekleri ortada. Yani kısaca bahsedecek olursak iskelet kasları çok çekirdekleri ve çekirdekleri dağınık arkadaşlar. Kalp kaslarında ise bir veya iki tane çekirdek var ve çekirdek ortada arkadaşlar. Düz kasta tek çekirdekli ve çekirdek ortada olduğunu söylemiştik. Düz kas ve kalp kası istemsiz çalışır. Yani otonom sinir sistemiyle, iskelet kası somatik sinir sistemiyle çalışır. Yani istemli çalışır. İskelet kasları tabii ki kol ve bacaklarda bulunurken kalp kası kalpte, düz kas ise iç organlarda bulunuyor. Şimdi kas iskelet ilişkisinden bahsedecek olursak arkadaşlar. İskelet kasları kemiklere sıkı bir bağ dokusuyla bağlanır. Bunlara biz tendon diyoruz. Yani kasların kemiklere bağlandığı noktalara biz tendon olarak adlandırıyoruz. İki tane kas türü var arkadaşlar. Bir antagonistik çalışan, yani birbirine zıt çalışan kaslar. Bir diğeri de sinerjit kaslar arkadaşlar. Aynı anda kasılıp aynı anda gevşeyen kaslardan bahsediyoruz. Antagonistik kaslar için birbirine zıt çalışan kaslar demiştik. Biri kasılırken diğeri gevşer. Kol ve bacaklardaki kaslar olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Sinerjit kaslar ise aynı anda kasılıp gevşeyen kaslardan bahsediyoruz. Karın ve sırt kasları buna örnek olabilir diyoruz arkadaşlar.